tabii ki depremleri soracağım. Altta da çok soru geliyor depremlerle ilgili.
Tabii ki.
Tabii bunları bölge bölge sormayacağım. Hani bu süreç içerisinde en azından şiddetli ya da büyük, korkutucu bir deprem bekliyor musunuz? Herkesin tedirgin olduğu bir nokta maalesef. Onu da sorayım. Size de bir nefes vermiş <laughs> olalım.
Evet, şimdi tabii ki Tuğba Hanım. <laughs> Şimdi Algol şöyle düşünün, tetiklendiği dönemlerde evet depremler olmuş dünya genelinde.
Hı hı.
1942'den örnek verdim. Türkiye'den Tokat, Çorum, Balıkesir'den örnek verdim. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinden. Ama mesela dünyada San Andreas fayı da aynı dönemde çok çalışmış. Mesela Orta Amerika'da Guatemala'dan Panama'ya kadar çok ciddi yıkımlar var o sene. San Andreas'ta tetiklenmiş. Yine Meksika Körfezi, Dakota tarafı, Alaska tarafı, yine güneyde Şili arası, Peru arası, yine orada çok şiddetli depremler yaşanmış 1942'de. Uzak Doğu'ya gidelim, mesela Algol yıldızının tetiklendiği alanda Endonezya, Papua Yeni Gine, Endonezya, Japonya, Çin Hindi bölgesi, yani o Filipin alt kuşağı. Yani o Uzak Doğu'daki ateş çemberi fayların da en çok tetiklendiği yer 1942'de İkinci Dünya Savaşı'nın en heyecanlı zamanı, Japonya'da savaşın en aktif oyuncularından Mihver devletleri içinde Almanya taraftarında, ama ona rağmen depremlerle de ada defalarca sallanmış. Yani hem savaşıyorlar hem depremlerle uğraşıyorlar. Böyle bir aksiyon almışlar. Tabii aynı zamanda dikkat edin, savaşta oralarında o bölgelerin de bombalanmaları çok yüksek olmuş mesela. Bombalı enerjileri çok düşmüş yani. Peşine biliyorsunuz Algol'ün bıraktığı miraslardan bir tanesi oraya. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan korkunç 1945'teki iki tane atom bombası. Amerika'nın Japonya'ya attığı iki korkunç atom bombası. Şimdi bir bu güncel baktığımızda 42'den bugüne geldiğimizde Türkiye'de en hassas yerin Kuzey Anadolu fay hattı olduğunu gösteriyor. Biz bunu nereden anlıyoruz? Algol kuzeyi gösterdiği için. Yoksa tarih tekerrür edecekten değil yani tekerrür etmez.
Hı hı. Hı hı.
Bakın aynı olaylar cereyan etmiyor.
Evet.
Hani dedim biz Susan Miller'la biz dünya astrologları oturduk. Yine Tokat'ta deprem olacak, Tokat'ta yine deprem olacak. Olabilir ama olacak diye bir garantisi yok.
Yok.
Yani öyle bir şey söylemek yanlış olur. Tabii ki olmaz. Yani 42'de burada oldu, illa yine burada olacak diye bir şey yanlış olur. Şimdi hani Kuzey Anadolu fayını niye burada tetikletiyoruz ya da niye söylüyoruz, uyarı veriyoruz tedbir anlamında? Çünkü Algol kuzey yıldızına işaret yapar. Kuzey, bir ülkenin kuzey haritasına işaret yapar. Türkiye'de de en çok her çalıştığı dönemde Kuzey Anadolu fayını tetiklemiş. Ben biraz daha arşiv karıştırdım mesela. 1942'yi çok bariz kullanıyoruz ama 1909'da 22-9 arası İstanbul depremini de tetiklemiş. 1509-1520 arası.
Küçük kıyamette Algol tetiklemesiyle olmuş Marmara bölgesi, Marmara Denizi içi ve Marmara alanında. Yani 1500'lerde de orası tetiklenmiş mesela. Yine biraz daha eskiye inelim. Hititler dönemine gittik, bulduk. Çok ilginç bir arşiv çalışmasıydı.
Hı hı.
Hititler Çorum, Amasya, Gümüşhacıköy, o Boğazköy taraflarında Orta Karadeniz, yani Orta Anadolu, Orta Karadeniz'e yerleşmiş. Başkentini de o bölgede Hattuşaş. Hattuşaş, Çorum, Boğazköy yakınlarında bir büyük başkent. O dönemin işte Paris'i, Londra'sı gibi bir yermiş ilk çağ döneminde Hitit uygarlığında. Algol tetiklendiğinde orada büyük bir deprem yapmış mesela. Hitit uygarlığının çöküşünü görüyoruz. O deprem aslında çöküşü tetiklemiş. Yoksa hani sonraki yaptığı savaşlardaki Anadolu'ya hakim olan Eti ya da Hitit uygarlığı o kadar etkilenmemiş. Depremdeki enkaz, batan şehirler, batan saraylar çok daha riskli olmuş o dönemde. Tabii o dönem Kuzey Anadolu fayının en cafcaflı dönemleriymiş Hititler döneminde.
Hı hı.
Yani hep baktığımız noktalarda hep Kuzey Anadolu fayı çalışmış. Tabii bu Batı Anadolu, Afyon fayı, işte Ege'deki faylar ya da Doğu Anadolu fayı çalışmayacak anlamına gelmez. Doğu fayı da, Adana kırığı da, ne bileyim Ege'deki biliyorsunuz Afyon depremini daha çok yeni, nokta atışlı, ilk söyleyen, ilk bilen astrolog oldum. Ben Afyon'a dikkat edin, Afyon'da bir kırık var. Gerçi orta ölçekli 4-5 arası oldu ama hala Afyon önemli, dikkat edilmesi gerekir. Çünkü bazı kesim Kütahya Afyon kırıklarını çok fazla gösteriyor o alanda. Ama Algol'de tetiklenir mi? Çok kuzeyi göstermediği için o bir soru işareti. Sadece işte orta ölçekli küçük bir şey olabilir. Ama kuzey fay risklidir. Dikkat edilmesi, tedbir alınması lazım. Bu Hakkari bindirme zonundan başlar. Yedisu, Bingöl, Muş, Ağrı, Erzurum ekseninden, Erzincan'dan, Sivas, Tokat, Çorum, Amasya, işte o bölgeden Kastamonu, Tosya, Çankırı, Bolu ve Marmara Denizi'ne doğru gelir. Marmara önemli ama orada bir kollaşma yapıyor, ikiye ayrılıyor. Kuzey Anadolu fayının bir kuzey kolu var Marmara Denizi'nde, bir de güney kolu var Tuğba Hanım. Güney kolu Geyve, Gemlik, İznik, Gemlik, Bandırma, Balıkesir, Çanakkale tarafına gidiyor. Bu dönem biraz Kuzey Anadolu fayına dikkat etmekte fayda var. Ama illa çalışacak diyemeyiz, öyle bir garantisi yok. Bu bir tedbirdir. Biz sadece olasılıkları, bakın olasılıkları konuşuyoruz. Böyle bir şey illa olacak diyemeyiz. Kimse de böyle bir şey diyemez. Bu bir olasılık çalışmadır. Ama sadece Temmuz için demiyoruz. Mesela bu Ağustos'ta da tetiklenebilir, yılın içinde dörtlü tarihlerde de tetiklenebilir diyebiliriz. Bu arada küçük orta ölçekli depremler de Ege kırıklarında veya Doğu Anadolu fayı üzerinde, Adana, Hatay taraflarında da küçük ölçekli, orta ölçekli depremler de olabilir. Ama Biz güneş ve ay tutulmasını da o sene bakarız. O tutulmanın gölgesi nereden geçti? Şimdi 8 Nisan güneş tutulması ve 25 Mart ay tutulmasının ufak gölgeleri de Türkiye'den geçti. Ama Türkiye'nin hep orta kesiminden geçti. Türkiye haritasını düşünün Tuğba Hanım. Tam ortasını alın. Samsun'dan aşağı doğru inin. Mersin, Adana'ya kadar olan kısım. Şimdi tam Türkiye'nin ortası.
Hı hı.
Bakın Mersin, Adana, Kayseri, işte Kırşehir gibi orası orta kesim, Çorum, Tokat arasına geliyor. İşte Amasya o yukarı doğru Samsun'a doğru gidiyor. Böyle tam ortadan bir gölge verdi, tutulmalar. Buralar biraz hassasiyeti olan bir yer. Kötü bir şey demiyoruz. Yanlış algı oluşturmasın. Hassasiyeti var. Gölge nereye gelirse tutulmalarda, biz geçmiş yıllarda bütün tutulmaların gölgelerine baktığımızda bir yerlerde huzursuzluk, sıkıntı yaratabiliyor. Toprağı harekete geçirebiliyor, obruk kuyuları oluşturabiliyor, maden ocağı sıkıntılar olabiliyor, deprem tetikleyebiliyor, yangın çıkartabiliyor, fabrika patlamaları olabiliyor. Birçok ya da kişilerin Kayseri olaylarını gördünüz yani kişiler birden isyana çıkabiliyor, Allah korusun olmasın. Yani işte ama gölgenin bakın geçtiği yerlerde oralar. Samsun'dan Mersin'e, Adana'ya kadar olan hat gölgenin tam Türkiye'nin orta bölgesi.
Hı hı.
Bu seneki tutulmanın gölgenin dikine çizgisiydi, boylam çizgisiydi. Buralar biraz daha hassas olabilir ama kötü bir şey inşallah olmaz. Bu öngörümüz kötü amaçlı değil, sadece bir tedbir amaçlıdır. Ama tabii bu dönem kuzeye doğru yönelen Ağustos, Temmuz, Ağustos yangınlara da dikkat edilmesi lazım. Sadece deprem değil. Yani kuzeye doğru yönelen orman yangınları, işte fabrika veya yerleşim merkezi yangınları, patlamaları dikkat edilmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü Algol dikkat edin hep kuzey noktaları gösteriyor. İşte Kuzey Ege, atıyorum işte Kuzey Orta Karadeniz, Kuzey Karadeniz, Kuzey Marmara. Yani bu bölgelerde İç Anadolu'nun kuzey kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzey kesimleri gibi yerlerde biraz yangın tehlikelerine karşı da Mars-Uranüs kavuşumunda dikkatli, tedbirli olabiliriz. Bütün ülkeler için de geçerlidir. Türkiye için de geçerlidir. Çünkü biraz negatif bir yıldız. Hepimiz tedbirli olalım, dikkat edelim. Bu dönem biraz daha ayağımızı yorganımıza göre uzatalım. Ayağımızı yere sağlam basalım. Çünkü gerçekten Algol geçmiş yıllarda, yüzyıllarda çalıştığında Tuğba Hanım çok iyi sonuçlar getirmemiş. İnşallah günümüzde hasarsız, sıkıntısız geçer gider diye söyleyebiliriz.